Ordu'da yaşanan zirai donun ardından çiftçilere yapılacak destek ödemeleriyle ilgili karışıklık çıktı. Pek çok üretici dönüm başına aynı miktarda ödeme yapılacağını düşünürken hesaplara yatan farklı tutarlar kafaları karıştırdı. Yüksek ve alçak rakımlı bölgelerde değişen oranlar nedeniyle üreticiler arasında kafa karışıklığı yaşanırken telefonları susmayan Ziraat Mühendisi Haluk Şensoy konuya açıklık getirdi. Şensoy, destek ödemelerindeki farklılığın arazilerin konumu, zarar oranı ve tespit raporlarına göre belirlendiğini söyledi.
Güzel insanlar, hayırlı akşamlar. 2 gündür telefonlarımız susmuyor. Messenger'dan yazılıyor, WhatsApp'tan yazılıyor, Facebook'ta soruluyor. Bunları anlattık, tekrar anlatıyorum. Bugün itibariyle Ordulu üreticilere don hasar parası yatmaya başladı. Ama o kadar çok kirlilik var ki ve o kadar çok farklılık var ki millet olayı da bilmiyor. Çok kısa olarak özetliyorum. Şimdi 11, 12, 13 Nisan bantlarında bölgemizde çok şiddetli bir don afatı yaşandı. Yaşandıktan birkaç hafta sonra, yani don hasarı netleştikten sonra tarım il ve ilçe ve ziraat odaları mühendisleri gruplar halinde tüm coğrafyayı taradılar. Bakın en önemli noktayı söylüyorum. Gruplar halinde tüm mahalleleri tarandı. Mesela bir mahallenin yukarısı, ortası ve aşağı kesimi o an o mahallede hangi mühendisler taramışsa ve kayıt altına alındı. Mesela atıyorum %100 hasar yazmışsa o parsel o mahallenin neresindeyse o an hangi mühendis o parsele ne kadar hasar yazmışsa şu anda aldığınız para bununla ilintili. Mesela sizin mahallenizde sizin bahçenize %100 hasar yazılmışsa dönümüne 4200 lira alıyorsunuz. Birim fiyat 4200 %100 hasara. Eğer o an mühendis o bahçede %50 hasar yazmışsa 4200'ün yarısı değil mi? 2100 lira alacaksınız. Yani bu şekilde tüm parseller Tarım Bakanlığı sitesine zaten girildi. O tarihte yazılan oranlar icabınca zaten para yatırıldı hesabınıza. Çok büyük bilgi kirliliği var. Üretici hiç bilgili de değil bu konuda. İşin özetini de bu şekilde sizlere anlattım. Nisan ayında oluşan donu hasar tespitini yapan ziraat mühendisleri siteye ne yazmışsa bugün de aldığınız para onun karşılığıdır. Baz 4200 lira %100 hasarlı bahçeye olarak, %50 hasar yazılmışsa 2100 lira. Yani bu şekilde hesabınızı yapabilirsiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum.